Herkese merhabalar. Nasılsınız bakalım? Umuyorum ki herkes çok ama çok iyidir. Haftanın mesajıyla, bu hafta beni neler bekliyor açılımıyla yine karşınızdayım. Biliyorsunuz bugün pazartesi. Her hafta yaptığım gibi yine bu hafta haftanın enerjilerine bakacağım. Nelerle karşılaşabilirsiniz, neler olabilir hayatınızda öngörülerimi sizlerle paylaşmak için bu açılımı yapacağım inşallah. Bakalım bu hafta bizi neler bekliyormuş. Hep birlikte buna bir bakalım. Tabii ki bu ay tutulmalarıyla, güneş tutulmalarıyla hayatımız allak bullak olmuş olsa da bakalım enerjiler neyi verecek? Hep beraber buna bakalım. Evet, kolektife gelen bir açılımdır. Kişiye özel değildir. Bunu belirtmek istiyorum. Uyumlanan kısımları alın ve kabul edin. Bakalım bu hafta sizi neler bekliyormuş, neler olacakmış gündeminizde, neler yapmanız gerekiyor melek mesajlarıyla destekleyerek bakacağız. Hadi bakalım siz de kendiniz için niyet edin bu sefer. Bu hafta sizi neler bekliyor? İnşallah herkese güzel şeyler gelsin. İlk önce enerjilere bakacağım. Bu haftanın enerjileri ne? Hilekar dedi ama bu hafta dikkat edin, olur mu? Bu hafta dikkat edin, hilekar dedi bu haftanın enerjisi. Yani bazı oyunlara maruz kalabilirsiniz. E, dikkatli olun. Arkanızdan çevrilen bazı durumlar söz konusu olabilir. Hilekar, düzenbaz birinden bahsediyor burada. Belki sizin hayatınızda da olabilir. Bu e, içinizde de, ailenizin içinde de olabilir. Çevrenizden de olabilir. E, buna lütfen bu hafta dikkat etmeniz gerekiyor. Hilekar yani e, asılsız ve doğru olmayan işler peşinde olan, her şeyi böyle e, sahtesiyle yapan bir, bir durumdan bahsediyor. Belki bazılarınızın arkasından çevrilen işlerden dolayı e, bazı üzüntüler yaşayabilirsiniz. Bu hafta içerisinde hilekar birinden, yani hilekar düzenbaz birinden bahsediyor. Lütfen bunun için bu hafta dikkatli olun, olur mu? Hilekarlık söz konusu olacakmış. Yani asılsız e, kazanç, asılsız e, mücadele gibi bir durum e, aslında. Hani hak edil, hak edilmeyen davranış gibi hileyle bir şeyleri e, oldurmaya çalışılabilir ve e, hileyle bir şeyleri kazanam, kazanılabilir aslında. Hak edilmediği halde bunu anlatıyor. E, kartımız dikkatli olun, arkanızdan çevrilen işlerde gözünüzü dört açın. Peki e, meditasyon kartlarımız ne söyleyecek bize bu hafta? Evet, bakalım bu hafta ne dedi? Kamçının altında kuvvetlenen asil bir at gibi yan ve çevik ol dedi size.
Farkındalık ateştir. İçinde yanlış olan her şeyi yakar. Egonu yakar, açık gözlülüğünü yakar, sahiplenme duygusunu yakar, kıskançlığı yakar, yanlış ve olumsuz olan her şeyi yakar ve güzel, zarif, kutsal olan her şeyi güçlendirir dedi ve kötü ve çirkin olanlar yakıldığında benliğine muazzam bir keskinlik, hayatına muazzam bir surat, muazzam bir yoğunluk ve tutku, muazzam bir bütünlük ve tamlık gelir dedi. Burada demek istediği farkındalığa erişin diyor, meditasyonla yaparak farkındalığa erişin ve bu içinizdeki olan bütün kötü düşünceleri, kıskançlıkları, işte olumsuz düşünceleri hepsini atın diyor. Onlar gittiği zaman zaten diyor sizin hayatınıza e, tutku, bütünlük ve tamlık gelecektir diyor. Meditasyonları kullanın bu hafta, olur mu? Bunu güzel verdi burada. Peki devam bakalım. Başka ne olacakmış yoğunluğumuz? Hmm. Evet, şimdi burada diyor ki bu haftanın enerjileri, e, ahlak kartı geldi. Yani e, toplum kurallarına ve belki size uymayan bir ahlaksız e, durumdan bahsediyor aslında bu kart. Ne bileyim bu e, sizin kabullenemediğiniz, belki size ahlaksız gelen, e, ne bileyim sizin değerlerinizi e, yargılamanıza sebep olan bir durumdan bahsediyor burada. E, bu durumla karşı karşıya kalabilirsiniz veya bu durumun içinde olabilirsiniz. Yani bu ne olabilir? Yasak aşklar olabilir arkadaşlar. Biliyorsunuz ki toplumdan dolayı kabul edilmeyen durumlar bunlar. E, bu böyle bir durum yaşıyorsanız eğer bunu kabullenemiyor, kabullenemediğinizden aslında belki sıkıntınız içinizi kemiren bir durum olabilir bu. Ya da başkalarında görebilirsiniz bunu, onlara kabullenişe geçemeyebilirsiniz. Ve ahlak olarak belki de sadece bu değil, üçlü ilişkiler değil, başka bir durumda söz konusu olabilir. Ne bileyim bir şeylerden vazgeçmiş olabilirsiniz. Artık inancınız kalmamıştır. Hayatınızı uçlarda yaşıyorsunuzdur. Böyle diplerdesinizdir. Böyle bir durumda söz konusu. Sizin için doğru ol gelmeyen bir durumla ilgili uyarı veriyor aslında bu hafta burada. Ve onunla yansımalar diyor. Evet, bir şeyleri belki gördüğünüz gibi olmayabilir bu hafta. Sizin gördüğünüz gibi e, sadece ya, e, öyle algılatmak istenebilir. Gördüğünüz sizi üzen veya yıpratan, ne bileyim yanlış düşüncelere sürükleyen bir durumla karşı karşıya kalırsanız gördüğünüz bir şeyle ilgili ilk önce bir düşünün bu hafta. Ben, e, gördüğünüz bazen görmediğinizdir aslında. E, yanlış görüyor olabilirsiniz veya maske takılmış olabilir karşı tarafla ilgili bu durumu böyle yansıtmak için e, farklı bir yollar denenmiş olabilir. Aslında gerçeği öyle değildir.
Buna da dikkat edin. Bu hafta önemliymiş. Yolculuk dedi. Evet, çok engelli bir yolculukta olduğunuzu söylüyor. Bakın e, yolculuk uzun bir yolculuk ve çok fazla engel olduğundan bahsediyor. Ama diyor kararlılıkla yürürseniz siz bu yolda bakın güneşe kavuşacaksınız diyor. Sonunda güneş var zaten bunun diyor. Bu engeller aşılabilir diyor. Siz ne kadar istiyorsunuz ve ne kadar kararlısınız. İki adım attıktan sonra geriye dönerseniz ve yoldan çıkarsanız tabii ki de bu yolu aşamazsınız diye bir mesaj geldi. Zorluklara rağmen ilerlemeyi seçenler e, emin adımlarla ilerlesinler lütfen bu hafta. Konu her neyse, ikili ilişkiler, e, iş hayatınız, normal hayatınız, bu konunuz her neyse onunla ilgili e, lütfen e, zorlandığınız durum neyse onunla ilgili net adımlarla gidin, olur mu? Bu hafta. Şimdi yine bu hafta diyor ki yeni yeni umut, emellere yakınlık diyor. Evet, yeni bir durum gelişebilir. Belki sizin emelleriniz, istekleriniz ve hayallerinizle ilgili karşınıza yeni bir durum çıkabilir. Bir şey gelişebilir yani bu hafta içinde. Sizi daha çok umutlandırabilir bu durum aslında. E, hayallerinize ve ideallerinize bir adım daha e, yaklaştığınızın belirtisini alabilirsiniz. Bu hafta e, yalnız e, engel, kayıp, kaos diyor. Bir, e, bir e, bir kaostan bahsediyor aslında. Belki de içinde bulunduğunuz durum bir kaos. Başlı başına kurtulmak istiyor olabilirsiniz o durumdan. Mevcut konumlarınızdan memnun olmayabilirsiniz. Onları değiştirmek gibi niyetleriniz olabilir bu hafta. Zaten burada da e, kaplumbağa kartıyla taşınma, aile düzeni dedi. Evet, belki ev değişikliği yapmak niyetindesiniz. Belki evleri ayırmak niyetindesiniz. Kendi başınıza bir ev kurmak isteyenler onun için daha yakın e, olabilir misiniz? Bu hafta belki elinize fırsatlar geçebilir. Onları değerlendirebilirsiniz. Veya taşınma, aile düzeni bir diğer versiyonu da e, aileyi toparlamak için belki ayrıl, ayrılmış olabilir. Farklı evlerde yaşanıyor olur, yaşanıyorsa bir eve toplanma gibi durumda söz konusu ama burada herhangi bir değişiklik var. Yani bir kayıptan dolayı belki de bir durumu, evi değişikliği, ev değişikliğine gitmek, yer değişikliğine gitmek isteme var burada ve buna yakın olduğunuzu belirtiyor burada. Buradaki kart bu hafta gelişmeler olabilir. Böyle bir durumun içinde olanlar varsa kolektifte. Devam bakalım. Yine aile ağacı verdi. Oo. <laughs> Aşk kartı verdi ve evet, bakın bir aile ağacı verdi burada, yine köklü bir ilişkiden bahsediyor aslında. Burada e, tamamen köklü, ağaç kadar köklü bir ilişki aslında diyor. Burada yine bir aile teması veriyor bize ya da aklınızdaki kişiyle e, aile olmak isteği, onunla bir hayatı paylaşmak isteği olabilir. Gökkuşağı ile beraber güzel gelişmeler olacak diyor aslında burada. E, bir de aynı zamanda bu kart e, küçük bir rahatsızlıktan da bahsedebilir. Hastalığı da anımsatır arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin e, rahatsızlığı olabilir. Böyle bir ihtimal de var. Evet, çok büyük tutkulu bir aşktan bahsediyor bize. Bakın burada aşklar kartı geldi aslında. Aynı zamanda kadersel bağdan da bahseder bu kart. E, aklınızdaki kişiyle Aranız belki diğer yarınız olduğunu hissediyor olabilirsiniz. Çok güçlü bir aşktan bahsediyor ve diyor ki üzülmeyin. Emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Bakın ektiklerinizi biçme zamanı geliyor dedi diyor. Hakkınızı sonuna kadar alacaksınız aslında. Siz sadece sabırla zamanını bekleyin bunun. Çünkü her şeyin bir vakti zamanı var biliyorsunuz ki. Aceleci davranmak bazı şeylerin önünü engelliyor maalesef ki. Akışta kalmaya çalışın. Bekleyin bakalım ne olacak. Bakın hak, size verilecekmiş o hak zaten. Ee, onun için bakın çok tutkulu da bir aşk veriyor burada yani. Çok büyük karşılıklı bir aşktan bahsediyor. E, kafanızda soru işaretleri varsa onları atın bir an önce. Çok fazla yoğunlaşmayın bu e, tarz şeylere. Yani olmadık fikirler üretmeyin aslında. Hmm, değnek asıyla evet duygularda veya bir şeylerde eylem gelebilir. Bakın değnek ası düştü kolektife. Duygularda ve bir şeylerde eylem, aslar hep bize başlangıçtır. Yani bir şeyin aniden gelişecek ve bir fırsat olduğundan bahsediyor. Sizin için de bu hafta bir fırsat olabilir. Her ne konuyla ilgili düşünüyorsanız, bakın şimdi de para ası geldi, gördünüz mü? Kesinlikle bu hafta güzel fırsatlar olabilir dedi ee, sizler için. Hem maddiyatta hem duygularda bir gelişme söz konusu olabilme ihtimali yüksek dedi. Peki küçük kartlarımızdan da seçelim ne diyecek? Bunu iyi değerlendirin arkadaşlar. Önünüze çıkan fırsatları görün. Sakın kaçırmayın, olur mu? Acaba acaba deyip de beklemede kalmayın. Harekete geçin. Şimdi küçük kartlarımız dedi ki rastlantılara önem verin. Söylenenleri dinleyin. Sorunun cevabı işaretlerde dedi. Bakın önünüze çıkacak fırsatlardan bahsettim. Sakın gözünüzü açın dedim. İşte rastlantılara e, önem verin dedi. Yani bir şey tesadüfmüş gibi olamaz. Yani size bir mesaj vermek için aslında o oraya olmuş oluyor. Onu yaşamış oluyorsunuz. Lütfen dikkatli olun ve o verilen işaretlerin e, sorularının cevabı işaretlerde diyor. İşaretleri kaçırmayın sakın. Sizin için çok kıymetli olacakmış bu hafta. Karşı taraf incilmiş, yumuşayın ve e, sevecenlikle yaklaşın diyor. Birini kırmış olabilirsiniz. E, ona biraz daha böyle e, agresif ve tepkili yaklaşmayın, olur mu? Biraz daha yumuşak ve sakin yaklaşın. Çünkü çok kırılmış karşı taraf. E, onu düzeltmeye çalışın. Eğer ki devam etmek istiyorsanız veya o kişi sizin için önemliyse onun için bakın kırıldığını belirtiyor burada. E, lütfen daha sakin bir şekilde yaklaşın o kişiye dedi. Peki melek mesajlarımız ne diyecek? Bu hafta için sizlere geçmişi şifalandırın diyor. Sükunet.
Şükret, rüyalarına bak dedi. Bakın yine bir mesaj geldi aslında burada. Geçmişi şifalandır dedi. Geçmişinde, geçmişinde barış, onu şifalandır. Şu anda yaşadıklarının kökeni geçmişinde yatıyor diyor. Bakın şu an düzgün gitmeyen bir hayatınız varsa geçmişinizdeki blokajları kaldırmanız gerekiyor. Çok net bir şekilde cevap verdi. Meditasyon yapın ve bırakma enerjisinde olun lütfen. Bırakmanız gerekenleri bırakın, önünüzü açın. Yoksa e, şu an onların etkisini yaşıyormuşsunuz. Şükret dedi. Sen elindekilerin güzelliğinin farkına vardıkça daha büyük güzelliklerde yaşama akacak dedi. Şükretmeyi bilin arkadaşlar. Şükredin her şey için. E, bu şüküre döndüğünüz zaman zaten Rabbim size daha fazlasını veriyor. Daha güzelini veriyor. E, nasıl yapabilirsiniz? Ben mesela e, her zaman e, sahip olduklarıma ve olamadıklarıma şükürler olsun derim. E, her şey için hani bugün görebiliyorsak, bugün konuşabiliyorsak, bugün elimizi kolumuzu oynatabiliyorsak şükürler olsun. Yani bunun şükrünü her zaman yapın, dile getirin. İnanın bu şükretmek size daha da fazlasını akıtacak hayatınıza. Bu da buna çok net bir cevap oldu. Rüyalarına bak dedi. Gördüğün rüyaların farkına var. Sana rüyalarında rehberlik ediyor, yol gösteriyorum dedi. Rüyalarınızda mesaj aldığınızı söylüyor aslında. Rüyalarınıza dikkat edin. Hatırlamaya çalışın veya kalkmadan önce not alın. Ee, bir defter koyun yastığınızın, yatağınızın yanına. Kalkmadan önce ilk hatırlayabilirsiniz. Ancak sonrasında hatırlanmıyor. O an hatırladıklarınızı hemen dökün kağıda. Sonra onları bir birleştirmeye çalışın. Bakın mesajlar geldiğini belirtiyor size rüyalarınızda. Çok da e, net söyledi bunu yani. Bazılarınıza belki çok güzel e, bilgiler geliyor yapmanız gerekenle ilgili ama e, farkındalığınız yoksa bunları biraz e, fark edemeyebilirsiniz aslında. Bakın evlilik geldi aşk kartında. İçinde, e, e, ilişkinde mutlu günler geliyor diyor. Çabalarınız sonuçsuz kalmayacak. Evlenmek için hazır ol diyor. Bakın çabalarınız sonuçsuz kalmayacak diyor. Belki aklınızdaki kişiyle ilgili bir şeyler ileriye gitmiyor. Bu da neden? Zaten geçmiş blokajlardan kaynaklı. Onları temizlediğinizde güzel bir birliktelik. Burada zaten aile ağacı da çıktı ve e, umutlarınıza yakınlık çıktı. Ani bir gelişmelerden de bahsetmişti. Onu baştan çıkar dedi. Hayal gücü uçsuz bucaksız hazine. Bazı şeyler onun hayal gücüne bırak dedi. Biraz böyle geri çekilmeler, küçük çek, geri çekilmeler yapabilirsiniz. Onun biraz zihnini çalıştırabilirsiniz. Aklını e, karışır çünkü. Siz geriye adım attığınızda ya niye böyle yapıyor gibi daha çok algıları açılabilir size karşı. Bunu yapabilir misiniz bu hafta? Bu hafta kıymetli olacakmış bunlar aslında. Evet arkadaşlar, bu haftanın enerjileri bunlardı. Bunlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Dikkatli olun. Maddiyatta da çok büyük bir gelişme veriyor ve e, duygularda da bir hareketlenme veriyor aslında. Ama şu hilekar enerji kartına dikkat edin, olur mu? Etrafınızda yani kandırılmayın lütfen. E, hemen böyle yelkenleri suya indirmeyin bir şey olduğu zaman. Önce bir analiz edin. Bakın bakalım e, Ne demek istiyor size? Yani bu sadece ilişkilerinizde demiyorum, iş ortaklarınızla da olabilir, işinizde de, iş yerinizde de olabilir. Ne bileyim, sizi böyle bir şeye düşürüp de e, fayda sağlayacak kişiler olabilir belki etrafınızda. Bunlara dikkat etmeniz gereken bir zaman dedi aslında sizin için. Evet, bakalım. Şimdi bir dilek yapalım. Hepinizin ve bütün hayrına olsun inşallah. Bu haftanın enerjileri bunlar. Meditasyonlara yoğunlaşın. Yolunuzu açmalısınız. Ee, bunu belirtti. Hadi bir dilek kartı yapalım. Herkes tutsun bakalım dileklerini. Tutun bakalım arkadaşlar dileklerinizi. Evet. Seçin bakalım yine arabalarınızı. Hadi bakalım başlayalım. Mavi tutanlar, mavi arabayı, evet. Mavi tutanların dilekleri gerçek olacak. Hepinizin hayrına olsun. Sarıyı tutanlar da hayır dedi. Ee, daha zamanı için uygun değil dedi. Pembe de zamana bırakın dedi. Zamanı var dileğinizin olması için. Sabırsız olmayın, bekleyin dedi sizler için. Evet, haftanın enerjileri bunlardı. Kolektife geldi. Hepinizin ve bütün hayrına olsun inşallah. Şimdiden herkese güzel bir haftalar diliyorum. Öngörüleri dikkate alarak sizler için de lütfen daha güzel bir hafta olmasını diliyorum. Herkes dikkatli olsun lütfen. Meditasyon, olumlama, enerji yükseltmesine devam arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Bay bayın. <laughs>